Çilek kız Elif.
Nereye gidiyorsun kızım?
Markete.
Markete mi? Bizi de markete sokuyorsun böyle ama.
Market alacağım.
Cip mi?
Mi alacaksın?
Cip diyor. Cipse cip diyor. <laughs> Hadi bul bakalım neredeymiş?
Burada.
Nerede, nerede, nerede? Huu.
Elif, araba ister misin?
Ay, oyuncaklar da gelmiş. Kamyonlar mı var? Ördek.
Oyuncaklar.
Bak burada ördekler de varmış.
Evet.
Elif, araba da getirdik sana.
Ne?
Arabada mı var? Aa.
Evet.
Yani çok şey mi alacak bu kız? Hadi bakalım bir tane bir tane bir şey al gidelim hadi. Tamam.
Git olsun.
Ama burada var mıydı galiba? İstediğinden yoktu.
Var.
Baba.
Neredeymiş? Burada yok.
Ha? Var ileride.
Burada abi. Bak buradalar.
Neresi kızım?
Bak burada.
Aa, buldu. Tamam, buldu.
Ne yapsın ben?
Hangisi bu mu?
Baba.
<laughs>
Yoksa bu mu? Bu mu?
<laughs>
Aa, ne dedi? Fındıklı mı dedi ona? Değil mi galiba fındıklı dedi. Tamam, Cheetos aldık bir tane.
Bu mu?
Şimdi çikolata.
Sus abi. Çikolata mı?
Çikolata mı? Hani cips alacaktın sadece? Çikolata mı?
Çikolata ileride o zaman.
Nerede? Çikolatalar kapının girişinde değil miydi?
Kasaya doğru. Kasaya doğru olabilir belki.
Orada mıydı? Kapıdan girişteydi sanki.
Gel bakalım.
Ben abur cuburları orada hatırlıyorum. Ay, konuşamıyorum bugün. Abur cuburları sanki orada gördüm. Bir tane Nesquik alsak mı? İçiyordu arada. Bak burada da var bir şeyler.
Çikolatalar var.
Aa, su balonu mu bunlar?
Gördüm gördüm.
Gördün mü? Tamam, ben şu balona bakayım.
Gördüm ben gördüm gördüm bunlar.
Hadi sonra alayım bunları. Bakayım nerede gördün? Aa, görmüş. Hadi bakalım.
Gel. Buradan da alabilirsin. Bak burada da çok güzel. Senin sevdiğin şeylerden var bak.
Nerede babası? Seni de çekeyim.
Bonibon.
<laughs> Bonibonları çok fazla yemiyor ama ya. Renkli sadece, evet. Boş ver, o istediğini alsın bakalım.
Nasıl ben alacağım?
Bisküvi istiyormuş. Hadi bakalım, bisküvi aldık. Anneannenin sevdiğinden. Kremalı bisküvi. Tamam. Yeter Elif. Ne dersin, gidelim mi kasaya? Abla bip yapsa mı kasada?
Hadi gel.
Bu High Life'lar da güzel ama büyük paket.
Esin bu.
O biraz boğazına yapışabilir Elif'ciğim. Başka al bence.
Yine çöpüş.
Hangisi?
Şuna.
Kinder Sürpriz. İsmini de biliyor. Babası sen bir tane seç.
Sonda bu.
Hangisi?
Bu.
Bundan.
Evet.
Kinder sürpriz. Reklam yaparız.
Vallahi yine.
Ben sonundan
<laughs> Hangisi kızım? Kırmızı mı istiyorsun?
bundan.
Buradakilerden mi? Pembe mi?
Hadi sen al o zaman. Oo, üstüne Elif onu.
Ha, bence de böyle daha iyi. Oo, kocaman oldu Elif'e bak. <laughs> Hadi almadın mı?
Evet.
Benim aldığımı mı vereyim?
Hadi bakalım gidiyoruz o zaman.
Al bakalım pembe.
Ben sondan istemiyorum. Maviden.
Elif başka istiyormuş.
Mavi erkekler için değil mi kızım?
Olsun alsın ya. Olsun.
Hadi gel.
Başka değişik bir oyuncak çıkar belki.
Uçuyoruz o zaman. Koyuyoruz.
Elif bak bana kızım.
Uçuyoruz. Al bakalım.
Ay çok tatlısın.
Aferin.
Hadi bakalım.
Hop. Hadi kızım.
Elif. Elif. Elif.
Ay.
Huhu. Duymuyor ki. Hadi gidelim o zaman. Kasaya götür bakalım.
Şurada.
O taraftan. Oraya gideceğiz. Hadi bakalım.
Hadi bakalım Demet bakalım.
Bir tane de Nesquik alalım. Süt de içer.
Balık söylüyorum.
Elifciğim biraz hızlı olur musun? Bak abla da vardı. Tamam geçti abla. Bir tane de Nesquik alalım.
Nerede? Burası mı?
Hemen sağda bak.
Bu mu?
Hı hı.
Elif Nestle'den Nesquik.
<laughs> Hay Allah'ım.
Bakıyor.
<laughs>
Reklamlar.
Bakıyor.
Reklam kurulu bizi mahvedecek.
Vallahi.
Tamam mı?
Hadi gidelim kasaya.
Hadi bakalım. Demet takalım. Bu neymiş?
Hı?
Net Şako.
Şurada mı?
Ha, alıyor.
Şurada mı?
Evet kızım burada.
Hadi bakalım yürü gidelim
Hadi bakalım.
Ben yapıyorum.
kasaya.
Ben kocaman abla oldum.
Sen şako.
Sen kocaman abla mı oldun?
Evet, ben seviyorum.
Bakayım ne kadar büyük olmuşsun.
Evet, kocaman.
Oo. Kocaman abla olmuş. Ne o?
Elif gördün mü?
Anne gel.
Bak bebek bezi torbası.
Bebek bez torbası. Yok be, gerek yok öyle bir şey.
Kokuyu vermiyor dışarıya.
Neyse al istiyorsan çok şeylerde al,
Aslında
Yok ya. Kovaya
yanımızda olur.
bu.
koyarsın bilmiyorum.
Tamam.
Yok kovaya koyuyorsun ya. Bu çöp torbası.
Bu.
Ha öyle mi?
Kokuyu dışarı vermiyor.
Anne bu.
Tamam.
Bu.
Ne istiyorsun kızım? Yo, onu yemiyorsun ki.
Hadi başka bir şey almaya gerek yok yavrum.
Elifciğim onu yemiyorsun ama.
Var şeyde ıslak.
Sonda.
Vallahi alıyoruz ve atıyoruz yani.
Bunlar
Yemiyor ki onu.
elleri şey oldu. Bunlar bak pislenmiş gördün mü?
Evet kızım hadi başka bir şey alalım.
Hadi gel başka bir şey alalım.
Hadi.
Bunlar pislenmiş. Elleri şey oldu.
Yesen alırdık ama yemiyorsun. Bir kaşık alıp çöpe atıyoruz sonra.
Bak çöp torbası.
Yazık günah, israf. Babası sen bence birlikte gidin.
Hadi bakalım.
Dar ya çünkü.
Gel.
Dar olduğu için.
Kocaman abla oldum.
Evet.
Hadi bakalım abla oldun.
Hadi bakalım.
Bip yapmaya gidelim. Hadi.
Sıraya gir bakalım.
Gir şuraya. Buraya abinin arkasına gir.
Hı, orada dur, bekle bakalım.
Ne aldın sen şimdi Elif?
Çıkardım.
Başka? Geldim kızım. Pardon.
Ne aldın? Kinder sürpriz.
Güzel aldın. Aferin. Başka ne var orada? Evet.
<laughs> Hadi bakalım kasaya verelim onları. Sıramız gelsin, bekleyelim.
Tamam.
Tamam.
Biraz şuraya geçeyim. Onları da koysana.
Sepettekileri de koy kızım.
Sepettekileri de al.
Bak orada da var.
Hadi git teyze al gel alıyorsan. Ver onları da bana.
Ben buraya geliyorum ama.
Ben buradayım ya. Burada işte.
Burada hemen sıra gelecek, otura baksana.
Onlar hepsi bizim mi buradakileri? Buzda sen benim bol bol alayım. Sen ben yani.
Hangisi? 1265. 868 868 01
Diğerlerini de koy.
Ne?
Bunları istemiyor musun? Başka mı koyalım mı?
Al bakalım. Tabii istemiyorum değil mi? Sevmiyorsun. <laughs>
<laughs> Evet, kendininkileri aldım.
Sevmediği şey olunca. Teşekkür ederim.
<laughs> Bakayım da gösteriyor.
Hadi bakalım.
Oo, hadi afiyet olsun.
Ne böyle yapalım? Yürü.
Hadi gidelim. Buyurun siz de geçin. Rica ederim.
Gel böyle.
Parkı marketler.
Parkım arkadaşlar.
Parka.
Elif, hadi bir arkadaşlara bay bay yap.
Bye bye.
Bana döner misin ama bize dön.
Bye bye.
Hadi görüşürüz canım. Afiyet olsun. Nereye gidiyorsun sen şimdi?
Parka.
Parka mı?